Sonbaharın yaprakları kapatıyor tüm kirleri. Üzerime düşüyorlar, saç tellerim üşüyorlar. Tepelerine karlar yağmış başımın üzerinde. Hep en yüksekten uçan kuşlar misafirim. Onların sandığım kanatlar meleklerin. Üfleyen rüzgarlar yine ilhamlı şimdilerde. Kasvetli akşamlarda kapanmış pencereler, yağmuru bekler ağlayacak gözler ya da koşup oynamayı çocuklar gibi. Sevinmek ister sonbahar yapraklarıyla, yine en yüksekten uçan uçurtmasıyla dost edinir böylece yar edinir. Ceylanlar çıka gelir bir gün sincaplar gibi, objektifime poz verirler, mutluluk verirler. Ayaklarımın dibinde gezinirken yapraklar. Demek ki yalnız değilmişim ve insan insan ise, yani olmuşsa, yaşadığı yere göre değil, yüreğine göre yaşarmış. Hüzün de verse renkli yapraklar ve yağmurlar, sevdayla beni ben yapıyorlar. Ne şemsiyemin uçması ne de ıslanmak artık beni üzmüyorlar. Sonbaharın büyüleyen yaprakları ve kuşlar hep en yüksekten uçuyor, uçuşuyorlar. Kar yağmış saçlarımın üzerinde. Kar yağmış saçlarımın üzerinde. Kar yağmış saçlarımın üzerinde.